Arama kurtarma ekibi iş başında.
İşte bu.
Neden bahsediyorduk biz?
Ekip toplandı. Becky ile tanış.
Ben Becky'ye güveniyorum.
Mısır bıraktı, kabı yiyor.
Ve hiçbir şey onları durduramayacak.
Başlıyoruz ve... Aa bak şurada sevimli susamurları var.
Disney Pixar'dan Kayıp Balık Dori sinemalarda.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Mert Tanöz ile birlikteyiz. Kendisiyle önceki bu hafta programlarımızda tanışmıştınız. Biz Finding Dory, yani Türkçe ismiyle Kayıp Balık Dory'nin basın gösterimine gittik beraber.
Kayıp Balık Dory.
Onunla ilgili yorumlarımızı şimdi sizinle paylaşacağız.
Ya Kayıp Balık Dori, Kayıp Balık Nemo'nun hikayesi üzerine devam ediyor. Bu macerada da ailesinden Dory'nin nasıl ayrıldığını öğrenip onun ailesiyle kavuşma hikayesini izliyoruz.
Evet. Peki nasıl ilk yorumların, yani genel anlamda film hakkında düşüncelerin ne?
Yani konusunu okuduğunda sıkıcı bir film.
Hı hı.
Yani en azından kağıt üzerinde sıkıcı görünen bir film ama yönetmen işte flashbacklerle, özellikle flashbacklerdeki o küçük skeçlerle, hikayelerle filmi bir şekilde hareketlendiriyor.
Hı hı.
En azından seyri keyifli, e, akıcı bir film ortaya koyuyor.
Hı. Peki beklentilerini karşıladı mı? Yani
Yani beklentim
beklentin neydi ve sonuç olarak ne oldu?
yani işte Inside Out ve Zootopia sonrası hani zaten çok fazla bir şey bekleyemiyor insan. Zaten ilk filmi de biliyoruz.
Hı hı.
Ama beklentilerimin üzerine çıktı mı? Evet çıktı. Yani yapabileceklerinin en iyisini yapmış. E, Dört dörtlük bir film ama bu dört dörtlük tabii on üzerinden bir klasmana sokarsak sekizde kalıyor.
Hı hı.
İçinde böyle hani Oscar'ı kazandıracak ya da böyle bir farklı gelecek bir şey eksik, böyle bir kıvılcım eksik.
Benim açımdan benim tamamen beklentilerimi karşıladı. Ee, filmde Nemo babasını da Nemo ve babasını da görüyoruz.
Marlin.
Ee, evet, yani bu benim için önemliydi. Ee, bir spin-off ve devam filmi olarak da söylenebilir. Hani hem Dory'e biraz kaymış hikaye hem de biraz e, hani so- ilk filmin devamını anlatıyor gibi. Ee, görseller, birçok kişi görselleri beğenmemiş.
Ben de beğenmeyenlerdenim çok.
Hani ilk filme nazaran eksik kaldığını düşünmüşler. Ben görselleri çok beğendim. Çok güzeldi. Konusuyla ilgili e, bir sıkıntı var. Yani rahatsız edici bir şey var benim açımdan. O da çok fazla su yüzeyinde geçmiş olması. Yani ilk filmde de yaptılar bunu. Ama ilk filmde ha bunda hani bunda sanki tekrar öyle bir şey yapalım diye tekrar işin içine insan sokalım gibi hani bir hareket gelsin gibi bir şey yapmaya çalışmışlar sanki ama abartı olmuş.
Bunu da abartıyorlar biraz. Ya o da filmin biraz çocuklara da hitap ediyor olmasıyla alakalı. Hani
Evet, onunla da alakalı ama e, abartmışlar. Yani bu kadar da fazla çünkü hani tamam bir animasyon
son on beş dakikası suyun dışında geçiyor diyebiliriz tamamen neredeyse.
son on beş dakikası mı?
Ya son on beş dakikası tümüyle suyun dışında geçiyor.
He, üzerinde evet.
Hı.
Yani öyle sahneler var ki hani yok artık diyorsun, hani o hani bir animasyon olsa bile Ee, onun dışında Dory çok tatlıydı.
Ya işte Küçük Dory değil mi?
Şimdi animasyonlarda dublaj olduğunda genellikle ön, e, ön yargılı gidiyorum ben. Hani şakalar hani çevirirken o gidecek o şeye diye.
Ya aynı şakayı çeviremiyorsun sonuçta.
Ee, ama Dory'nin sesi o kadar güzel olmuş ki yani hani keyifle izle, izletiliyor. Mira Mira'ydı ismi. Kızın soy ismini hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Ee, sesi çok uyumuş, çok güzel olmuş.
Ya orijinalinden daha iyiydi. Fragmanını izlediğimde.
Orijinalini hatırlamıyorum ben ama.
Ben fragmanda izledim.
Hı hı.
Yani fragmandakinden çok daha iyi Türkçesi. En azından küçük Dory'den bahsediyorsak.
O hoştu. Onun dışında Zootopia dedin sen az önce. Ee, ben Zootopia'dan daha çok beğendim. Ee, Neden daha çok beğendim?
Neden?
Ee, konu açısından ve mesaj içeriği açısından Zootopia daha iyiydi. Ama seyirlik açısından bence Finding Dory hani daha keyifli izledim. Bu benim kişisel görüşüm. Yani birçok kişi buna katılmayabilir belki ama yani ben bu o açıdan daha çok beğendim filmi.
Yani tamam şey olarak ben de katılabilirim. Hani izlemesi daha keyifli, daha akıcı.
Hı hı.
Çünkü diğerinde zaten polisiye bir hikaye, gel gitler yok.
Hı hı.
Hani aynı kronolojide ilerliyor. Hani böyle çok aksiyonun, atraksiyonun olduğu değil. Böyle skeçlerle doldurulmuş bir hikayesi var. Ama onda hayvanları şehrin içine yerleştirmesi güzeldi. Mesela işte Amazon'da yaşayan hayvanları konumlandırışıyla işte çölde yaşayan hayvanları, safaride ya da Afrika'da ya onları bölgelere ayırıp böyle hani insanların yaşadığı gibi iklimlere, mahallelere bölmesi, bu mahalleler ilişki içinde ilişki kurması, şehri de böyle hepsinin buluştuğu kozmopolit bir yapı olarak sunması güzeldi.
Ha, anladım. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, anladım. Ee, ama o tabii farklı konular bunlar. Yani o o açıdan
Ya işte o benim kıvılcım dedim, o fark yaratan dediğimde zaten bu hani Oscar kazandıracak olan da onun bu düşüncesi hani bu yapısı.
evet evet. Evet. Evet, o konuda haklı olabilirsin. O zaman puanlarımızı verelim.
Tamam.
Ben iki şekilde puan vereceğim. Berk gibi kendimi sağlama alacağım ben de. Ee, bir animasyon filmi olarak değerlendireceğim. Bir de hani genel anlamda tüm filmlerle kıyasla bir puan vereceğim. İstersen önce senin puanını alalım.
Yani ben de genelde zaten hani puanımı verirken neyin ne olduğunu düşünerek hani beklentime göre daha çok veriyorum.
Hı hı.
Hani Finding Dory'a altı buçuktan hani seyir keyfi yüzünden yedi verebilirim.
Hı hı.
Ama Oscar şeyi olsaydı o farkı yaratabilseydi sekize dokuza çıkabilirdi.
Size? Ben e, animasyon filmi olarak beklentilerim doğrultusunda on onluk diyorum. Çok beğendim ben. E, genel anlamda bir filmle yani genel anlamda bir puan vermek gerekirse e, on üzerinden sekiz veriyorum.
Yani bir tık üstündesin.
Evet. <laughs> Finding Dory ile ilgili bizim yorumlarımız böyleydi. Ee, siz de filmi izledikten sonra fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olabilir. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Bu videolardan daha fazlasını izlemek istiyorum derseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Selen Yanar.
Ben Mert Tanız.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Esen kalın.